Ben tinerden başka bir şey vücuduma sokmam zararlı.
<laughs>
Jrokez, senin kredi notun kaç? Oğlum ne alaka, ne alaka bu sorular durduk yere ya? Hastayım diye bilerek mi yapıyorsunuz ya? Sorulara bak.
Abi cevap ver, ne olacak?
Bilmiyorum ki, bakmadım.
Yenilendi. Teknoloji budur. MediaMarkt
Hadi abi.
Programı ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Ya.
Ekrem.
Insider 62. bölümle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi bildiğiniz üzere bölümden sebep 62. bölümdeki tüm Tunceli'deki <laughs> izleyenlerimize ve Sports Dijital takipçilerine, Insider izleyicilerine selamımızı gönderelim. Programımıza
Kredi almaz, kredi verir bu adam. Bok kredi almaz. Nereye kredi almaz?
başlayalım. Hoş geldin Oğulcan.
<laughs>
Hoş bulduk Yağız. 61. bölümde
Ben de alacağım kredi.
Tatile krediyle gidiyor.
300 bini geçti. Teşekkürümüzü de edelim.
O tek giymiş.
Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için. Sizlerin ilgisi bizim için çok önemli. Bunu her defasında söylüyorum. Sağ olun, var olun. Bu arada şunu söyleyeceğim.
Direkt başlayalım.
Biz şimdi burada teşekkür ediyoruz ya. Bir tane platformda ismini vermeyeyim. Insider'ın ilk 2 dakikası boyunca kendilerini allıyorlar, pulluyorlar yazmış bir arkadaş. Biz teşekkür ediyoruz. Allama pullama yok. İlk 2 dakikayı geçin diye yazmış. Güldüm hatta. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Biz burada sonuçta izliyorsunuz, katkı sağlıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Yalnız bırakmıyorsunuz bizi nereye gidersek
Evet aşkım, bu ırkadan bende de var.
gidelim. Onun teşekkürü.
Yani nezaket azaldığı için insanların garipsemesi de enteresan olmuyor.
Maalesef, maalesef.
O yüzden biz teşekkürümüzü ettiğimize göre konuya başlayalım.
Ne alakaydı onu da anlamadım da neyse.
Fenerbahçe ile başlayalım. İlk başlık çok enteresan Yağız. Yusuf Akçiçek ve yanında bir takım var.
Bayern Münih var. United'dan sonra Bayern de resmi olarak talip oldu oyuncuya. Henüz bir resmi teklifleri yok. İzliyorlar. Hatta milli arada direkt olarak TFF'den de bilet
Ya Yusuf'a niye Bayern Münih talip oluyor kanka? Ne alaka ya?
talep edip gittiler izlemeye Yusuf Akçiçek'i ama çok uzun soluklu izleme noktasında eksik kaldılar. Hani Yusuf çünkü 11 oynamadığı için. İlgileri devam ediyor. Manchester United ve Bayern Fenerbahçe'nin önümüzdeki iç saha maçına da gelmeyi düşünüyorlar. Kuvvetle muhtemel derbi maçına hem Bayern Münih hem Manchester United yine scout gönderecek. Çok fazla talibi var ve ben birkaç bölüm önce bir tane isimden bahsetmiştim. Fransa'da önemli bir kulüp demiştim. O kulüp de Monaco. Onun da ilgisi var. Şu ana dek 3 tane resmi olarak oyuncuya talip
Monaco, United, Bayern Münih. Tamam, Yusuf seneye gider bu arada ya. Bu kalmaz seneye Yusuf. Ulan yine bir sene izledik.
Harbiden gidecek.
Yine birini bir sene izledik. Yine elimizden alınıyor kanka.
olan kulüp var. Ama onun dışında da çok fazla izleyeni var, isteyeni var. Sol ayak stoper olması, topu oyuna sokması bunlar önemli
Kimi sevsek gidiyor anasını satayım.
asetler. Yusuf için, Avrupa futbolu için.
Hey ya sorma.
Çünkü bu yaşta, bu seviyede oyuncu bulduklarına direkt alıyorlar.
Evet.
Fenerbahçe'de 20 milyon euronun altında bir rakam kesinlikle düşünmüyor. Bunu da söyleyeyim. Yaz transfer döneminde ben resmi olarak teklif gelmesini bekliyorum ve enteresan bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe iyi bir teklif gelmesi halinde de Yusuf Akçiçek'i sezon sonunda satabilir. Bunu da söyleyeyim sana.
Yani tutma düşüncesinden ziyade satma daha mı ağır basar diyorsun?
Ya tutma satmadan öte Fenerbahçe bu oyuncu al parlat sat olayına kanalize olmuş vaziyette ve aslında mesela Christian Medina da gelseydi ana plan ana hedef buydu.
Eyvallah Sos, hoş geldin.
Herkes mesela o dönem ne diyordu? 10 artı 5, 5 milyon, 15 milyon dolar. Tamam okey de hani bu oyuncuya veriyorsunuz ama neye göre veriyorsunuz derken ben her zaman sorduğumda Fenerbahçe yönetimine biz bu al parlat sat 2018'den bu yana Ali Bey yönetiminin belki de en önemli yaptığı işlerden biri. O yüzden biz bunun devamını istiyoruz dediler. Hatta Mimovic'i aldılar bu durumda. O yüzden Fenerbahçe böyle bu Stratejisine devam etmek istiyor.
Cenk Tosun transferi iptal oldu Yağız.
Evet.
Orada detaylar neler?
Cenk Tosun bir kere çok uzun sürdü. Çalışma izni vesaire o durumlar. Bu
Ben çözdüm ya bizimkileri. Bizimkiler baskete para çıkarmak için kullanıyor futbolu. Bence yani. Öyle düşünüyorum artık. Baskete para çıkarmak için kullanılıyor. Al parlat sat olayı futbolda. Öyle ondan sonra gelen paralarla da baskette oyuncu alıyorsun.
süreçlerin çok uzun sürdüğü için Urawa
Efendim?
Ben memnunum bu arada.
Aşkım şunu bir yıka ya. Çayda Lipton, karıda Lipton. Ya bunun gelip niye söyledin sen ya?
Nasıl yani?
<laughs> Bir de yorumunu gördüm mü takım tüccara döndü. Futbol takımından çıktı yazmış.
kiralama noktasında oyuncuyu uzun süre talep etti, istedi, anlaştı. Oyuncu tarafıyla imza
Ağzına ne oldu lan? Niye böyle konuşuyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya bu yayın bitmeyecek ya.
attı hatta.
Sakin abi, sakin.
Kulüp kulüp imzalayacakken hem Dzeko'nun sakatlığı hem bu transferin planlanan vakitte bitirilmeyişi ki zaten bugün itibariyle transfer kapandı.
Abi sakin ol.
26 Mart'ta transfer bitti. Bugün zaten kapandı Japonya'da. Urawa'ya diyor ki Fenerbahçe orada, kiralık alma, bonservis de verelim. Urawa da diyor ki biz kiralık almak istiyoruz. Oyuncunun 31 Temmuz'a kadar şampiyonada durumuna bakacağız. Ondan sonra da zaten 2 yıl boyunca da bir kontrat talebimiz var. Opsiyon talebimiz var. Sözleşmeye de bunu koyduk. 4 ay artı 2 sene opsiyon şeklinde Cenk imzayı attı. Kulüp kulüp imzalayacakken de oyuncuyu takımda tutmaya karar verdi Fenerbahçe ve transfer bozuldu. Ha diyeceksin ki niye hani böyle bir durum oldu? Sonuçta satışına izin verdiler. Kulüp kulüp anlaştı. Kulüp oyuncu Urawa imzaladı. Urawa ile Cenk'in arasındaki imzadan bahsediyorum. Bir anda nasıl oldu bu iş? Dzeko çünkü sakatlandı. Dzeko'nun bu arada bakmayın yani oynadığına. Normalde Dzeko'nun yaşadığı sakatlıkları başka bir insan yaşasa, başka bir santrfor yaşasa büyük ihtimal 3 hafta yatar, 2 hafta yatar birinde. Gözü kapalı geldi İstanbul'a burnu kırıldıktan sonra.
Çok kötüydü görüntüsü gerçekten, evet.
Daha da kötüydü. O size yansıyan bir tık iyisi. İlk geliş döneminde gözler komple
Dzeko niye Bodrum maçında yok lan? Cezalı mı?
Burnu kırıldı ya.
Ama tam da maske takmış, antrenmanlara çıkmış, onu anlamadım.
Hatta Dzeko'nun burnu kırıldı diye Cenk'i göndermemişiz.
Abi risk almamıştır belki, bilmiyorum.
Ha, geçmiş olsun ya.
kapalı geldi ve Bodrum maçında hala oynayacağım diyor.
Cenk Tosun Tadic'le oynayacak o zaman.
Oynamak istiyor. Nesri çok geç saatlerde döneceği için Nesri de Dzeko da şimdi
Hayır ya. En-Nesyri var oğlum ya.
Onun maçı var.
zorunluluk olmadığı için mesela zorunluluk olmayan bir sekans olsa ben oynamaz Dzeko derdim.
Ha, maçım varmış.
Hala durumu iyi değil. Oynamazsa benim için sürpriz olmaz Bodrum maçında. Ama Nesri çok geç gelecek. Ardından Fenerbahçe bir gün sonra akabinde aynı gün içinde hatta gecesinde maç yapacak Bodrum'la. Orada da bir sıkıntı var. Milli takım dönüşünde ayarlanmadı yani bu Fenerbahçe veya oyuncu özelinde bir durum değil. Müsabakadan sebep. Çok enteresan bir süreç olduğu için bir anda Cenk böyle birinci forvet seviyesine çıktı.
Şu an Talisca ile daha önde diyebiliriz ikisi birden yani.
Yani çok enteresan bir durum oldu. O yüzden bir anda böyle bu işte baltalandı. Bu arada çalışma iznine başvurdu, vizeye başvurdu. Her şey okeydi yani.
Kısmet değilmiş Cenk için. Öyle demek lazım.
Ya Cenk de çok istedi ayrılmak. Çünkü oynamak istiyor Cenk. Yani oynadığı sürece de, devamlılık sağladığı sürece de milli takıma seçileceğini düşünüyor. Milli takımda da oynamak istiyor. O yüzden de ayrılmak için ciddi bir baskı yaptı. Ama
Jrokez cilveli manita gibi şu an.
Dediğin gibi nasip olmadı.
Sözleşmesi <laughs> bitenlere geçelim. Sezon sonunda bitecek olanlara. Dušan Tadić var, Edin Dzeko var ve Bright Osayi Samuel var. Bu üçlüyle alakalı son durumlar nedir?
Yani Dušan Tadić var, Edin Dzeko var, virgül, öte yandan bir de Samuel Osayi var demen lazım bence. Hadsizlik algılama.
Estağfurullah.
Tadiç'e Ajax'tan sonra Dubai'den de resmi teklif geldi. Ve artık hani hep şey diyordum ben, hatırlıyor musun?
Tabii Dubai'den Tadiç'i.
Tadiç önce Fenerbahçe ile görüşmek istiyor. Onun dışında bütün teklifleri reddediyor. Bu reddettiği teklifler Fenerbahçe seni
Ne yaşarım Dubai'de ya.
Herkes Süper Lig'i boykot ediyoruz falan fistan diyor da akşam Tadic'in ilk hatasında baksanıza bir time'a kanka.
WhatsApp grupları falan.
istemiyoruz diyene kadar diğer teklifleri değerlendirmeyecek diye artık durum biraz değişti.
Benim story'i görmedin mi?
%100 anlamda diyemem ama
Akşam Tadic'in ilk hatasında bir Twitter timeline'ına bakın.
51'e 49 böyle 55'e 45 artık ağır basmaya başladı diğer teklifler. Çok mutsuz Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durumdan dolayı, işte Rangers'a elenmeden dolayı. Gerçekten bunun içinde yaşayan bir oyuncu. Ben böyle anlattığım zaman bunlar gerçekler bu arada. Hani Tadic'i çok seviyorsun abi falan diyorlar. Ha o başka, benim çok saygı duyduğum, çok sevdiğim bir oyuncu. O bambaşka bir durum. O benim şahsi durumum yani, gazetecilik özelinde algılanmasın o. Ama şu anda dediğim gibi Ajax'tan sonra Dubai'den de resmi teklif geldi oyuncuya ve çok da iyi bir maaş geldi.
Yani taraftarla da arası bir tık açıldı son dönemde gibi duruyor.
Yani epey üzülmüş o duruma.
Üzülmüştür. Dzeko
Dzeko biraz daha farklı. Dzeko ile sezon sonunda Tadic'le de masaya oturacak Fenerbahçe sezon sonunda. Ama Dzeko ile en az artı bir oturma durumları var. Ama henüz net değil.
virgül sonrasındaki Osayi'yi konuşursak hala herhangi bir şey.
Yorum yok. Ben Haziran'da söyledim söyleyeceklerimi.
Tabii Skriniar konusu var. Sözleşme bitmiyor ama yeni bir sözleşme, satın almalı bir sözleşme olur mu Skriniar'da?
Alın bu Skriniar'ı ya.
Şöyle bir haber çıktıktan sonra bu konuyu aldık. Tekrar düştüğümüzü sanmasın izleyicilerimiz, hani kusura bakmasınlar. Fenerbahçe anlaştı kadrosuna kattı gibi çok fazla haber düştü bu hafta. Ama öyle bir durum yok. Ha Fenerbahçe alabilir mi? Sezon sonu teklif yapacağını zaten bir önceki bölümde, 61. bölümde uzun uzadıya konuşmuştuk. Bugün alma sebebimiz Skriniar'ı tekrar buraya. Bir yenilemek, bir tekrar düşmek değil. Henüz bir anlaşmanın olmadığından bahsetmek.
Evet, Jayden Oosterwolde'yi de aldık bugün konu başlığı olarak. Orada da değişik bir gelişme var gibi duruyor.
Birkaç gündür Hollanda basında haberler var. PSV Eindhoven'a oyuncuyla ilgilendiğine dair. %100 doğru bu haberler. Hatta ben
Al işte. Al işte.
bir adım öteye götüreyim. Oyuncunun menajeri PSV ile görüşüyor şu anda.
PSV'ye mi gidiyormuş abi?
Sezon sonu bitimi için. Ve oyuncunun sakatlık
Takım da aldı.
Adam Hollanda'da tavlanmış vallahi.
konusunda bir sakatlığım iyileşsin geçsin Haziran itibariyle hani Fenerbahçe ile yeni bir sözleşme uzatayım arzusu vardı.
Takım da aldı.
Fenerbahçe de sezon sonu durumuna bakarız dedi. O yüzden oyuncunun menajeri de PSV'den gelen bu ilgiye kayıtsız kalmadı ve oyuncunun temsilcisi direkt olarak PSV ile temasa geçti. Oyuncu tarafı 10-12 milyon 15 milyona çıkarız diye düşünüyorlar. Bilmiyorum sakatlıktan sonra nasıl dönecek ama an itibariyle resmi anlamda PSV talip oldu oyuncuya. Sezon sonu çok şeye gebe olacaksın. O yüzden aldık bu konuyu ama aramışlar menajerini.
Mesela Yusuf Akçiçek'in gidişine onay verse Fenerbahçe, aklıma direkt Oosterwolde'nin sol stoper oynaması gelirdi.
Ya ben iki tarafa da teraziye koyuyorum. Yani şimdi Jadon'sın, duygusal bir durumdasın. İkinciye büyük bir sakatlık geçirdin. Fenerbahçe'yi seviyorsun. Gerçekten aidiyet duyan oyunculardan biri. Yani her gelen yabancı böyle olmuyor. Jadon da farklı bir bağı var Fenerbahçe camiası ve taraftarıyla. Sözleşme uzatmak isteyebilir. Sezon sonu demiş olabilir Fenerbahçe. Hepsi
Maximin'in barışmasına ne diyorsun abi? Abi mecbur barışacak.
Oyuncu kalmadı oynayacak.
Okey. Sakatlıktan döndükten sonra Fenerbahçe tarafı nasıl döneceğini merak edip bekliyor olabilir. Çünkü az paralar değil bunlar. O yüzden iki tarafın da kendine göre haklı gerekçeleri var. Ama resmi anlamda PSV talip oldu oyuncu abi.
Oyuncu kalmadı yani.
Çıkan haberler doğru.
Saint-Maximin'i antrenman fotoğraflarında gördük 2 gündür.
<laughs>
Nedir durum?
Birkaç bölüm önce seninle burada Maximin'i konuşmuştuk. Orada bir ifadem vardı benim. Oraya dönmek zorundayım. 2 hafta boyunca izleyecek hoca. Durumuna bakacak.
Akşam Maximin olur mu lan? Bakalım.
Hani bir uyarı
İnanmıyorum öyle bir şey olacağına.
Bakalım ne kadar barışmış.
verdi. O uyarının ışığında da sosyal medyaya yansıyanlar, yaşayanlar. Yine sosyal medyada hayali senaryolar onlarca. Hepsine tanık olduk. Ve ardından Jose Mourinho teknik heyetiyle oturuyor ve gelecek haftalarda Maximin'in de hareketlerini takip ediyor.
Ben hiç maç havasında değilim ya.
Kimse maç havasında değil ki.
Tabii bu 2 haftalık süreçte. İdmanlara geliş gidiş saatleri düzeliyor Maximin'in. İdmanlardaki performansı artıyor. Takım arkadaşlarıyla olan ilişkisine bakıyorlar. Hepsine bakıyorlar ve günün sonunda da 3 gün önce resmen oyuncu
Oğlum şeyin farkında değilsiniz. Yarın derbi var lan. Beşiktaş Galatasaray maçı var yarın.
Harbi abi ben niye hiç heyecana girmedim ya?
Ve kimsenin umrunda değil yani, anladın mı? Hani kimse maç havasında değil.
Yarın mı derbi?
He lan yarın maç.
Oha.
Herkes yaptığı işi akşama kadar vakit geçsin diye yapıyor yani. Hani kimse çok şey yapmıyor şu anda aslında.
tekrar takımın dışındaydı. Farklı, yani aynı sahanın kenarında ayırmıştı hoca onu.
Büyük ihtimal biz yarın olabiliriz ya.
İdman yaptırıyordu.
Ha, totemleri şimdiden başla.
Takıma tekrar dahil etti ve artık bu saatten sonra kullanmayı düşünüyor.
<clears throat>
Bu 2 haftalık süreç bakalım Maximin'e nasıl yansıyacak? Çünkü bu 2 haftalık süreçte eğer Maximin
Bugün döner oyunu oynamayacağız. GTA Plays yapacağız bugün.
bir toparlanma yaşamasaydı hem mental anlamda hem sportif anlamda %99.9 kadro dışı kalacaktı.
Abi sesine ne oldu deyip gülüyor ya.
Bunun geri dönüşü yoktu. Son artık köprüden önce son çıkış o 2 haftalık araydı. Bugün itibariyle de Maximin'de bir düzelme, gözle görülür şekilde düzelme görüyoruz.
Bakalım sahada gözle görülür bir düzelme görecek miyiz?
Ha o başka bir şey, ona bakacağız.
Son olarak Fenerbahçe ile alakalı Ziraat Türkiye Kupası'nda derbi yaklaşırken sakatlara bir değinmeden olmaz. Fred 2 hafta olmayacak demiştin ama en çok merak edilen derbiye yetişecek mi?
Tam böyle Ankara'dan buraya döneceğim. Uçağa bindim, bastım, uçak kalktı. İnince bakacağım etkileşimine şeyine falan diye. Fred'in 2 hafta sakatlık haberini. Çünkü neden? Öyle acil attım o tweet'i. İdman'da bir ağrı hissediyor Rangers maçı dönüşünden sonra. Ama böyle idmanda koşarken Adele'de ağrı hissediyor ve onun ardından da 2-3 hafta arasında oynamayacağına dair doktor rapor veriyor. Ben haberi yaklaşık 2 hafta diye yaptım. Çünkü 2 haftada sağlık heyeti biz döndürürüz. Galatasaray maçında da Jose Mourinho'ya oyuncuyu teslim ederiz düşüncesinde ve arzusunda. Ama şunu söyleyeyim sana. Ben pazartesi gününe kadar kesin konuşmayacağım. Pazartesi günü kritik gün Fred için. Biliyorsun çarşamba günü derbi var, o yüzden pazartesi günü kritik gün. Pazartesi salı durumuna bakılacak. Adele sakatlığı olduğu için oradaki Adele de ciddi anlamda iyileşme göstermiş. Şu an anlık durumundan bahsediyorum. Hedef o. <laughs> Fenerbahçe sağlık heyeti derbiyi hedeflediler. Ha yetişir yetişmez dediğim gibi pazartesi kritik gün olacak. Biz büyük ihtimal derbi öncesinde de bir yayınımız olur.
Evet.
İşte veya senin yaptığın burada işte taktik tahtasındaki analizlerde. Hani orada daha net konuşuruz. Hani belki tam pazartesi günü programımız olmayabilir ama belki sosyal medyadan duyururuz ama plan ve hedef o.
Evet, Fenerbahçe'ye noktayı koyuyoruz. Senin eklemek istediğin başka bir şey yoksa Galatasaray'a geçiyoruz. Tabi artık gedikli konumuz Victor Osimhen. Çok fazla Galatasaray'ın
Eyvallah Furkan'cığım.
Yine çıkan bir haberden sonra aldım.
Evet, aynen öyle.
65 milyon euro teklif etti. 75 milyon euro istedi Napoli diye. Bu olay yalan. Galatasaray'ın henüz resmi bir teklifi olmadı Napoli'ye. Ben her defasında aynı şeyi söylüyorum. Sezon sonunu işaret ediyor Victor Osimhen. Arsenal ve Manchester United'ın istediği konusunda hala iddialıyım. Oyuncuyla ilgilenen tek takım Premier Lig'de tek iki takım bu değil. Paris Saint-Germain hala biliyorsun 1-1,5 senedir hatta izlediği bir oyuncu. Yeni bir durum değil. Hala izliyorlar. Barcelona yine keza oyuncuyu takip eden takımlardan biri. Şu an için o yüzden Galatasaray nazarında olumlu bir gelişme olduğunu söyleyemem.
Ya oyuncu izleyen takımlara bak oğlum ya.
Daha neyini izliyorlar ki?
Kafayı yiyeceğim ya.
Victor Osimhen'de. Victor Osimhen seviyor burayı sık sık. Hatta şeyle çok geziyor bu arada son dönemlerde. Samuel Osayi ile. Hep
Ya Napoli admini Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Aha.
beraber takılıyorlar burada. En yakın arkadaşlarından biri Victor Osimhen'in. Çok vakit geçiriyorlar birlikte. Victor Osimhen şu an için kalır kalmaz konusunda bence net konuşmasın kimse. Benim abiniz kardeşiniz olarak tavsiyem.
Osayi verseniz abi bize.
Çünkü çok önemli bir menajerden hep bahsediyorum. O şu anda resmi olarak bu saydığım 4 kulüple görüşüyor. Özellikle ikisiyle net görüşüyor. Arsenal'la United'la. Diğer iki kulüp de keza aynı şekilde. Hatta Arsenal'la yapmaya çalışan firma dünya ünlü başka bir menajerlik firması. Menajerinin dışında. Hatta arayıp soruyorlar, diyorlar ki Osimhen'e imzayı attın mı? Görüştüğün kişilere yok diyor, atmadım daha diyor. Anlaştık diyor teklif getirme noktasında. Anlaşmadıysan biz sana buradan teklif getireceğiz. Orayı beklet diyorlar. Bu teklifi çıkaran da dünya ünlü bir menajerlik firması ve Arsenal'ın teklifini de onlar getirdi. O yüzden şu an Galatasaray nazarında bir durum yok.
Muslera?
An itibariyle hala Muslera'ya bir sözleşme teklifi yok. Bundan sonra olur mu? Sezon sonunda şampiyon olursa belki bir ihtimal bir yıl kontrat uzatma teklifi yapabilirler ama Galatasaray hem yabancı hem de Türk kaleci konusunda. Türk'ü zaten artık <laughs> Ocak'tan beri söylüyoruz belki özel olduğunu. Bir de yanına yabancı kaleci koyup önümüzdeki sezon Günay'la beraber de üçlü anlamda devam etmek istiyorlar. Şu andaki planlama bu.
İlk cümleye girdiğinde sırf Muslera ile alakalı bir konu değil dedin. Başka bir oyuncuyu da mı söyleyecektin?
Ya mesela daha önce sana şeyi söylemiştim ben. Perri'yi. Perri böyle şey gibi arttı. Dolar gibi arttı Perri.
25'ti ki konuştuğumuzda.
Arttı. Inter talip olmuş Perri'ye Galatasaray'dan sonra. Şimdi böyle bir tane Avrupa'nın böyle zirve takımı işte Inter, Real Madrid, Barcelona, City,
Abi ne oldu?
Inter'in kalecisi çok iyi ya. Niye Perri istiyorlar ben anlamadım.
Sommer yok mu abi onlarda?
Neydi ya? Dur bakayım.
Var, Sommer var.
Sommer işte Sommer.
Evet abi niye mesela şu an
Sommer
Sommer abi var.
yaşlı diye mi?
Memnun değiller büyük yani galiba.
Sommer oynuyor mu ki ama ya, sakat değil miydi?
Abi oynuyor oğlum.
Evet.
Bayern'den mi ne? Bir yerden aldılar onu herhalde. Bir şey bir yerdeydi o.
Bayern'den aldılar.
Vallahi bilmiyorum. Sommer 36 yaşında aslında da.
Yaşlıymış ya.
Ha evet.
Kalecinin
Değişim vakti abi.
Yaşı gelmiş abi, manyak mısın?
40'a kadar yolu var ya.
Öyle de Inter için
Milan. Böyle talip olduktan sonra oyuncunun otomatikman yükseliyor. Mesela talip olmasa kimse belki çok daha cüzi bir miktara Perri'yi bitirebilirdi. Menajerini İstanbul'a getirdiler.
ama ben o adama 36 bilmiyorum.
Ama ne oldu? Böyle büyük takım gelince, dünya anlamında söyleyeyim, dünya devi gelince tık diye adam diyor ki merhaba diyor.
Kaşı artıyor.
Perri'nin bonservisi 25.
Galatasaray'da başka bir transfer gelişmesi yok ama sakatlıklarla ilgili ciddi haberler var.
Epey haber var.
Çünkü hem bir Beşiktaş derbisi üstüne 4 Gün sonra falan Ziraat Türkiye Kupası'nda yeni bir derbi. Davinson Sanchez milli takımda sakatlandı ve korkutucu da bir sakatlıktı.
Beyin sarsıntısı geçirdi.
Evet.
Biz şu an programa girdiğimiz saatlerde İstanbul'a inmesini bekliyoruz oyuncunun. Orada bir MR çektiler beynine. Çünkü beyin sarsıntısı geçirdikten sonra hemen anında bir MR aldılar. Ardından döndü buraya. Burada bir kez daha MR alacaklar. Sarsıntının hemen ardından mide bulantısı epey sürmüş oyuncunun. Baş dönmesi de zaman zaman olmuş. Ondan dolayı da hemen acil bir MR alıyorlar. MR'da bir hani olumsuz bulguya rastlamıyorlar. Geçmiş olsun diyelim biz de. Kötü bir sakatlık geçirdi Davinson milli takımda. Şimdi buraya döndü. Bugün İstanbul'da. Tahminim bu saatten sonra zor.
Bilmiyorum vallahi Furkan, fena
Ama yine takip edeceğiz ama yarın sabahtan kuvvetle muhtemel. MR'a girecek. Yine bir beyin MR'ına bakacaklar ve oynamasına engel bir durum olmaması halinde Beşiktaş derbisinde sahada olup olmayacağına yarın karar verecekler.
fena bir maç harbiden.
Ama ciddi bir sakatlık atlattı. Yani o yüzden hani derbide ben oynayamam dese bile ben bir şey diyemem. Çünkü çok sert bir darbe alıyor. Ve o sarsıntı da yani Davinson da öyle şey biri de değil yani öyle. Sürekli atlayıp zıplayıp yere öyle bir tip de değil yani.
Fiziki acı çekmiyor gibi <laughs> şey yapıyor.
Yani darbe yiyor, omuz yiyor, devam ediyor oyununa. Kafa topuna çıkıyor, kafasına darbe geliyor. Burada ciddi anlamda kafasında bir sarsıntı olmuş.
Ben bu kadar uzun uçuşla uçağa bindirmelerine bile şaşırdım o sakatlıktan sonra.
Ya ilk MR temiz. Oyuncu tarafıyla da konuşuyorum sık sık. İlk MR temiz. Bir şey yok yani ilk MR'da hani beyin sarsıntısı geçirmesine rağmen. Ama problemli bir durum yani. Sonuçta beyin bu yani. Hani öyle arka adele falan değil yani.
İsmail Jakobs bir tür <laughs> döndü mü?
Döndü. Takımla çalışıyor. Beşiktaş maçında ben 11
Umut gelmiş seninki.
Abi vallahi bu adamı var ya hastayım ya.
oynar mı oynamaz mı ben zannetmiyorum. Fenerbahçe maçında kadroya almayı düşünüyor Okan Hoca.
Gündem değilsin diye bu bile iyileşti amına.
Bir aksilik olmazsa. Bak bu ifadeyi ben çok kullanmam.
Teksi saldı sonunda.
Kullananı da sevmem. Sosyal medyada çünkü eğer bir aksilik olmazsa diye çok haber yapılıyor.
Jakobs boykot.
Açık kapı bırak.
Habercinin görevi aksilik olursa aksiliği bulmak. Veyahut aksiliğin olmayacağı noktada bir yere yapmak. Ama bu Jakobs için bunu kullanıyorum çünkü sık sık aksilik olan bir oyuncu.
Çıkmıyor. Sümük çıkmıyor ya.
Yani durduk yere sakatlanan bir oyuncu. O yüzden bu ifadeyi kullanıyorum ama genele bakarsan yani zor artık.
Yunus Akgün milli takım kadrosundan çıkmıştı.
Ne çıkmıyor ya?
Evet, ağrıları vardı.
Sümük çıkmıyor kuzen.
Şöyle söyleyeyim sana, devam ediyor ağrıları. Ama Beşiktaş maçında sahada olmak istiyor oyuncu.
Abi git bir sümkür gel.
Ciddi bir durumu yok ama dediğim gibi şiddetli zaman zaman özellikle maçlardan sonra
Oğlum çıkmıyor. Sümkürüyorum ya işte.
Suya sümkürmek şey farklı, anladın mı?
ağrı hissediyor sakat olan bölgesinde. Ama Beşiktaş maçında
Ay.
Sıcak suyu aç burnu daya.
oynamak istiyor oyuncu. Yani oraya engel bir sakatlık olmadığını düşünüyor ve oynamak için de Okan Hoca ile bir görüşme yaptı.
Kes, sümük var mı burnumda?
Beşiktaş'a geçelim ama derbiyle alakalı geçelim.
İyi.
Beşiktaş'ın da ciddi bir hazırlık dönemi oldu milli arada baktığında Yağız.
Eh.
Muhtemel 11'ler bir derbi şeyi de yaparız ama Beşiktaş'la başlayalım.
Kulağım tıkandı kanka ya. Ay.
Yani Beşiktaş'ta zaten biliyorsun Felix ve Bahtiyar dışında bir eksik kalmadı. Hani böyle uzun anlamda söylüyorum, hani bir sıkıntı kalmadı. Onun dışında çok böyle hani derbi özelinde
Oğlum herkes var yazdı. Var mı lan harbiden?
Telefonundan
Yokmuş.
Kadrolarda büyük değişiklikler olur mu? Yine benzer bir noktada sevgili Sercan'la da konuştuk. Muhtemel 11 aşağı yukarı belli oldu. Beşiktaş'ın kalede Mert, Svensson, Paulista, Emirhan ve Masuaku. Zaten orada artık oturtmaya da başladı Solskjaer. Evet, belki son dönem işte o yukarı ivme biraz aşağı indi. Ki bu maç tekrar o yukarı ivmeyi yakalama maçı Beşiktaş için. Böyle bir dörtlü. Değişik olarak derbi atmosferlerinde güvendiği bir isim var ki taktik idmanlarda hoca deniyor onu, Oxlade-Chamberlain. Oxlade-Chamberlain bu maçta oynama ihtimali var. Son taktik idmanda hoca 11'de deniyor. Onun dışında Gedson, Rafa, Rashica, Joao Mario ve Immobile. Biraz işi bilen, derbiyi bilen, derbi havasını bilen bir muhtemel 11 düşünüyor.
Tecrübeli bir 11.
Aynen öyle. Ole Gunnar Solskjaer. Beşiktaş'ta dediğim gibi Felix'le Bahtiyar dışında öyle çok ciddi bir problemi olan kişi kalmadı.
Tabii bu derbiyle alakalı en fazla gündemde olan bir diğer konu da hakem konusu. Ben kısaca direkt olarak şöyle sorayım. Bu kadar Mehmet Türkmen'in adı dillendirilip ne oldu da Yasin Kol açıklandı?
Önce Mehmet Türkmen'e arandığını derbinin hakemisin diye.
Evet.
Ardından da işin derbi hakeminin açıklanacağı sabahında Yasin Kol özelinde değiştiğini düşünüyorum. Kanıtlayamam ama yemin edebilirim.
Oha. Oha.
Bilirsiniz, kanıt severim. Kanıt da koyarım. Bu derbiye Mehmet Türkmen'i atayacaklardı. Ardından bir Yasin Kol müdahalesi geldi ve Yasin Kol atandı. Sadece şunu söyleyeceğim. Ben çok hikaye anlattım Insider'da. Çok fazla haber verdik ilk günden beri. Ben hakemlerle ilgili toplasam 5 bölüm konuşmuşum.
Ali Koç öyle istedi. Ulan bu Ali Koç neymiş ya. Yemin ediyorum var ya.
Sizlerden
Bir adamın biz hariç herkese yararı var.
ricam geçmişe dönük benim bazı hakemlerle ilgili yaptığım yorumları izlesinler. Bazı hakemlerle ilgili yok artık dedirten yayınlar yapmıştım.
Helal olsun vallahi, bravo.
Şimdi hakemin işi nedir ben sana sorayım.
Karar vermek.
Ben mesela hakem olabilir miyim? Olamam. Gözlerim bozuk. Sen hakem olabilir misin?
Ben olurum, gözlerim bozuk değil.
Gözü bozuk bir hakem bu kadar yüksek seviyede olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Dün mesela Beşiktaş'ın inanılmaz bir tepkisi. Muhteşem bir tepkiydi yani. Son dönemlerde gördüğüm en iyi böyle kara mizah mı diyeyim artık. Tam adını da bilmiyorum ama.
Dokunduran bir.
Ha, biz yabancı hakem
Ben de olamam. Koşamıyorum diye mi olamam? Salak Asım. Gözüm bozuk diye olamam. Koşabiliyorum.
istedik. Sen yabancı dil bilmeyeni hani bizim maçımıza atadın gibi bir açıklama yaptılar. Yabancı dil bilmemek ayıp bir şey değil ama Türkiye Futbol Federasyonu'nda en yüksek seviyede maç yönetiyorsan yabancı dil bilmek zorundasın. Bu enteresan bir durum oldu. Onun dışında yabancı hakemin reddedilmesi ne kadar doğru ne kadar yanlış ben sana şunu söyleyeyim. Hatırlarsan birkaç bölüm önce yabancı hakem arıyor gizliden gizliye derbilere demiştim. Bulamadılar. Yabancı hakem bulamadılar. Sanki öyle bir anlattılar ki Fenerbahçe Galatasaray döneminde. Böyle 5 tane FIFA kokartlı hakem böyle hazır ola geçti. Böyle hop yapıp seçtiler gibi. Halbuki öyle değildi. Bak bu maça yani bir anda böyle uyandık sabaha Mehmet Türkmenken Yasin Kol, Yasin Kol atanmış oldu. Bakacağız bu ne süreç getirecek, ne olacak? Hani bunu net bir şekilde nasıl Serdal Bey dedi ya, biz an be an derbiyi izleyeceğiz, anında reaksiyon vereceğiz. Bakalım hayırlısı yani. Ben hayatımda böyle bir atama görmedim. Bu seviyedeki bir hakemin bu kadar ligin bence geleceğini etkileyecek. Bence Galatasaray zaten bu maçı kazanırsa şampiyonluk yolunda çok büyük bir adım atmış olur kalan haftalar için. Ya bu maça böyle bir hakemi vermek
Ben diyorum ki 20 sarı kart çıkar o maçta. Umut.
Vallahi abi.
Bu adam neydi işte?
20 sarı kart diyorum ben.
Bu Ali Yavuz Kol bizi var ya doğrayacak ya.
Sizi mi?
He.
Yani Beşiktaş'ın hakemi mi diyorsun sen mantık olarak?
Yok ona demiyorum da Alanya maçında da öyle yaptıydı.
E ama sen şu anda Beşiktaşları şey yapıyorsun. Bu hakem bizi doğramaya geliyor diyorsun.
Ne yapıyorum? Valla maçın içine edecek ya.
Öyle diyeceksin o zaman. Öyle tek taraf. Kusura bakma geğirdim.
O yanlış oldu.
Öyle tek taraflı şey yapma öyle, tamam mı?
Tamam.
De çok enteresan.
Peki çarşamba ne olacak?
Tamam mı oğlum?
Bence çarşambaya da Mehmet Türkmen'i hazırlıyorlar.
Ha, Mişa.
Ama başka adaylar da var.
Ali Yavuz Kol kim ya?
Neydi ya bu hakemin adı?
Yasin Kol değil mi oğlum?
He, Yasin Kol.
Sadece Mehmet Türkmen değil.
Ali Yavuz Kol.
Yabancı aday var mı? Yabancı olur mu?
Valla Fenerbahçe yüksek sesle her zaman dile getiriyor. İstiyor da bu maçı yabancı hakemi yönetmesini istiyoruz da dedi. Hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın Vincic ligdeki maça verildikten sonra buradaki talepleri. Yani bu kadar talep gelinen noktada o maça yabancı hakem veriyorsan, eğer sen burada Ziraat Türkiye Kupası'na yabancı hakem vermiyorsan ben Ziraat Türkiye Kupası'na dış kapının dış mandalı derim o zaman. Türkiye Futbol Federasyonu Ziraat Türkiye Kupası'nı önemsemiyor derim. Umursamıyor lig kadar derim. Sen kendi markana anca bu kadar zarar verebilirsin.
Aynen.
Yani lig maçına getiriyorsan kupayı da getirmek zorundasın. Ne oldu yani bu birkaç ayda ne değişti? Ne değişti de sen ne oldu? Güllük gülistanlık mı oldu her şey? Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasındaki bütün sorunlar bitti mi? Türk hakemleri 1-1,5 ayda hızlandırılmış eğitim mi aldı? Neden peki?
Yabancı varın çok arkasında duruyorlar.
Şimdi oraya geçeceğim. Yabancı var da gelmek istemiyor ülkeye. Yabancı var gitmiş Türkiye Futbol Federasyonu'na, yabancı vardı çalışan hakemler şikayet etmiş Türk taraftarları. Yurt dışında burada yönettikleri maçlardan sonra aldıkları karardan sonra adamları buluyorlarmış sosyal medyadan. Ailelerine, eşlerine, işte çocuklarına hakaret dolu mesajlar atıyorlarmış ve yabancı var hakemleri bundan inanılmaz şekilde rahatsız. Gittikleri kafelere gidiyorlarmış. Bazı hakemlere tacize varan olaylar olmuş. Yani arkadaşlar tamam futbol önemsiyorsunuz. Ezeli rekabet vesaire tamam tuttuğunuz
Vallahi en son VAR hakemi İbrahim Hacı Osmanoğlu olacak, ben size söyleyeyim.
takımları seviyorsunuz ama gerek yok böyle şeylere. Dinlersiniz dinlemezsiniz ama yani adam geliyor burada profesyonel biçimde VAR yönetimini yapıyor. Ama öyle bir noktaya geldi ki süreç artık yabancı VAR bile bu ülkeye gelmek istemiyor şu anda. Biz bu ülkenin bu atmosferine maç yönetme istemiyoruz diyorlar. Yani o yüzden böyle olduğu sürece, biz böyle yaptığımız sürece yabancı hakem konusu hep bizim isteyip de ulaşamadığımız bir şey olacak. Ara sıra ulaştığımız veya diyeyim.
Çok ilginç gerçekten.
Ya ben enteresan abi, dünyada başka bir ülkede olmaz bu.
Kafeyi falan nasıl buluyorsun? Ben bunu anlamıyorum. Nasıl bir motivasyon bu ya?
Abi birbiriyle işte WhatsApp gruplarına falan ya işte hususi bak ya VAR yöneten yabancı VARlardan biri bizzat bu konuyu söylemiş,
Çok utandırıcı bir durum oğlum. Tabii ki çok utandırıcı.
açmış bu konuyu. Hani tartışalım bu konuyu demiş yani biz rahatsız oluyoruz demişler.
Akıl alır gibi değil. Evet.
Adana Demirspor kalecisi Deniz'le alakalı bir haberimiz var. Vallahi çok mutlu oldum.
Özel bir haber vereceğim bu konuyla ilgili. Deniz Dönmezer 13 Nisan'daki Eyüpspor Adana Demirspor maçına Chelsea'nin Head of Recruitment'ı, yani önemli bir pozisyondur. Bizim ülkemizde çok kullanılmaz. Bir ara Başakşehir bu pozisyonu kullanıyordu. Ede Hoca'ya getirmişti hatta. Chelsea'nin kaleci departmanının başındaki isim Deniz'i canlı olarak izlemek için 13 Nisan'da Eyüpspor'la Adana Demirspor maçına gelecek. Maçı izleyecek, Deniz'i raporlayacak ve teklif yaparlar mı yapmazlar mı tabii onu süreç gösterir ama şu an için canlı yerinde izleme aşamasına geçildi.
Helal olsun be.
Uzaktan izlendi oyuncu, uzaktan beğenildi ve bir sonraki aşamaya yerinde izlemeye geçildi ve Chelsea kaleci departmanının başındaki isim maça resmen gelecek. Deniz'le ilgili Fenerbahçe de çok adı anılıyordu, anlaştı.
Vay be.
Henüz bir anlaşma yok. Fenerbahçe'nin doğru listesinde olan bir oyuncu Deniz Dönmezer'le ilgileniyor ama şu an için resmi bir teklif yapmadı. Başkanlar arasında görüşme var. Bu transferi biraz Adana Demirspor'un içinde bulunduğu bu ekonomik durum, transfer yasakları belirleyecek olup olmayacağını. Ne alaka
Chelsea o işin içine girdiyse kimseye bırakmaz ya.
diyeceksin, onu biraz daha iş olgunlaşsın. Daha detayına girelim. Şu an erken o detaya girmek. Ama Fenerbahçe'nin doğru ilgisi var. Ancak orada farklı bir metrik var. O transferi o şekilde çözebilirler mi Adana Demirspor'un istediği şekilde? Çok emin değilim. O yüzden yurt dışından da talipleri var. Hatta şunu söyleyeyim, Ajax da resmi teklif yaptı önce. 5 milyon euro artı sonraki satıştan pay. Adana Demirspor parayı peşin istedi.
Oho.
Ajax masadan kalktı, vermedi. Yoksa Deniz Dönmezer Ajax'a gitmişti. Onu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Bu haberi de verdik. Geçelim mi voleybola?
Evet, voleybolda salon detayına girmiştik. Yeni bir salon yapılması gündemdeydi. Bununla alakalı çalışmalar vardı.
Yer belirlendi.
Detaylandıralım.
Yer belirlendi. Dere ağzına yapmayı planlıyor Fenerbahçe voleybol salonunu. Detayları zaten
Geç abi, ne voleybolu ya. Ne voleybolu abi.
Merhabalar, umarım iyisinizdir.